Evet, bugün Minecraft'a değişik modlar yüklemeyi göstereceğim. Play Store nerede? Burada. Buraya mod skins for Minecraft yazdım. Bunu yazacaksın. Sonra şuradakini yükleyeceksiniz. Bunu değil arkadaşlar. Bunu değil. Şunu yükleyeceksiniz. Aç'a tıklayın. Ben zaten indirmişim. Bakın arkadaşlar, burada e, ev eşyaları var. Arabalar var. Burada bir şeyler, başka bir şeyler. Burada modlar var. Burada bosslar. Değişik değişik kılıç, silah falan. Burada T N T'ler var. Ondan sonra süper hero var. Yani derken, on derken şey, süper kahramanlar. Among Us falan filan. Sonra burada sandık falan. Bak size bir şey daha göstereyim. Size tek blok indirmek istiyorsanız Maps'e gelir. Bak, Maps yani harita demek. Haritalar yani. Buraya e, bir şey yazacaksınız. Ne adı? O ne? O ne? Blo. Bunu yazın arkadaşlar. Bakın zaten burada çıkıyor. Bakın bu tek blok. Tek blok bu. Bunlar yüklemeyin. Bunlar tek blok. O da tek blok. Burada haritalar var. Burada Poppy Playtime var. Bunu yüklemeyin. Bu bu küçük şehir modeli. Bunlar da çok yavaş iniyor. İsterseniz şunu yükleyin. Şunu yükleyebilirsiniz. Şunu, şunu, şunu da belki. Şunu da, şunu da, şunu da yükleyebilirsiniz. Burada dağlar var galiba. Herhalde. Burada mini mini game'ler var. Yani mini oyunlar. Burada parkurlar. Burada P V P bir şeyler işte. Bakın burada zaten Survivor var. Survivor'a girdiğinizde zaten tek blok var. Şimdi şuraya bir gelelim. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şeyler var işte. Sandance. Yani şey olmalı herhalde. Haritalar mı acaba bunlar? Yani köy gibi şeyler var. Burada skins yani kostümler var. Bakın monster yani canavar. Gris, kız, boys.
Falan. Benimki bu olur. Şimdi ben kendime bir tane alacağım. Yeni bir tane. Artık bıktım ondan. Biraz havalı bir şey almak istiyorum. Hmm, ne alsam? Şu kaslı olan olmaz. Çok kötü. Kötü. İyi de aslında şimdi öyle olmasını istemiyorum.
Kaydı atıyor.
Ee, sonrasında
Hani ses kaydı atıyor, böyle yapıyor.
ee, bir sürü şey var oğlum, ne var? Oo, gözlük çok yakışmış ha. Onu bulamazsan, beğenmezsen onu yükle.
Muhammed, ders çalışıyor musun sen? Hani baba ne dedi akşam sana?
Aslında hangisini alsam bilmiyorum. Küp kafamı. Ne biçim şey. Mario'nun ne var bu? Mario'nun şeyin adı nedir? Joker. Aa, Foxy var. Aa, şu var. Bunu biliyorum o. Aa, Squid Game var burada. Dur ben de görmüştüm, onu alayım. Benim eski kostümüm. Dur onu alacağım. O çünkü çok iyi. Ben şunu yükleyeceğim ya. Bakım eldiveni var mı onun? Nerede o? Var. Aslında çok güzel bir şey benziyor. Arkadaşlar bunu reklam okutuyorsunuz. İşte reklam geliyor.
Bir yanda oynuyorum.
Sonra bir tane daha reklam oynuyorsunuz. Sonra da sonra istikbal, istikbal mıdır nedir?
Çizmesi gereken şey
Ona, ona basıyorsunuz.
Bakkal çabucak çizdi.
Videoya atla diyorum. Tamam. Sonra bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu ya Minecraft'a yükle diyor. Bu da galeriye yükle. Yani böyle galeriye parçaları yüklüyor. Bunun parçalarını yüklüyor. Ben şimdi Minecraft diyorum. Şimdi Minecraft yükle diyorum. Şimdi reklam izletiyor bize. Arkadaşlar ya bunu like atın. Lütfen arkadaşlar. Bu kadar emek sarf ediyorum. Bari bir alttan abone olup like atın. Arkadaşlar yarın Ramazan ayı. Ramazan ayı derken yani oruç o zamanı geliyor. bir Mart oluyor. Herkes oruçlarını tutmaya başlasın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şu an Minecraft'ı yüklüyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Kostümümüz e, yüklensin ilk önce. Siz de abone olup like atın. Lütfen Allah'ını seversen. Heh, gel. Şimdi soyunma odası diyoruz arkadaşlar. Açılsın.
Arkadaşlar bazı modlar da var ama siz benim dediğim modları yükleyebilirsiniz. Bakın ya bir de karakteri silin ya da ya da şöyle yapın arkadaşlar. Gelin buraya bakın. Bakın. Ya karakteri çöpe basıp silin. Sonra da karakter oluştur deyin. Sonra şurada klas-, klasik dış görünüş. Ve basın ve tıklayın. Ve basıyorsunuz. Ve bakın burada nerede benim karakter? Heh. Bakın yüklediğim karakter burada. Şimdi dış klasik dış görünüşüne bakıyor, basıyorum. Basıyorum ama zaten zaten yine çıkıyor arkadaşlar. Zaten yine çıkıyor arkadaşlar. Şimdi karakterinizi de seçin. Şöyle girelim. Çok güzel. Şimdi adını değiştireceğim. Ayarlara gireyim. Video. Nerede? Hesap. Hesaba basın zaten. Ab burada. Heh. Ee, ne koysam arkadaşlar? Size yorumlara yazın. Ben e, bu tilki olduğu için başına hmm, dur ne koyabilirim? Ee, ne olabilir? Ne olabilir? Arkadaşlar ben bir düşüneyim. Arkadaşlar buldum. Silelim şunu. Hepsini, hep tüm harflerimi büyük yapacağım. H, R, K, Tilki. Aa, olmuyor. Sakın arkadaşlar emoji koymayın, yoksa değişik bir şey oluyor. Harika neydi? Tilki. Bakın arkadaşlar şunu seçince bakın ne oluyor. Bu oluyor arkadaşlar. Sile zaten sile basın zaten oluyor. Tilki. Tamam. Bakın arkadaşlar. Burada da zaten benim indirdiğim haritalar yüklensin. Bakın arkadaşlar. Bir sürü var. Bakın, bakın üç tane var. ikiye basalım. Bakın burada da var. Şöyle üçe gidelim. Bakın bir sürü var. Bir sürü. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Şimdi arkadaşlar İnşallah yeni görünüş güzel olmuştur. Bay bay.